Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yunanistan'a gitmek isteyenlere, özellikle araçla gitmek isteyenlere yönelik tavsiyeler içeren bir video sunacağım. Bu video içerisinde evraklar, sınır geçişleri, elektrikli araç deneyimleri, yolculuk ipuçları gibi çeşitli unsurlar bulunuyor. Yola çıkmadan önce bu videoyu izlerseniz yolculuğunuz çok daha keyifli, çok daha kolay bir hale gelecektir. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur ve keyifle izlersiniz. Hadi sizi çok fazla tutmadan video içeriğine geçelim. Şimdi ilk etapta evraklar ve sınır geçişi kavramlarını ele alacağız. Evraklarda olmazsa olmazımız tabii ki yurt dışına çıkacağımız için pasaport, geçerlilik süresi olan bir pasaport bizim için elzem. Aynı şekilde Yunanistan Avrupa içerisinde yer aldığı için Yunanistan'a giriş için Schengen vizesi gerekiyor. Geçerli bir Schengen vizesi de aslında bizim için ikinci madde. Araçla geçeceğimiz için aracımızın ruhsatı mutlaka ve mutlaka yanımızda olmalı, yoksa geri dönmek durumunda kalabiliriz. Eğer araç size ait değilse noter onaylı bir vekalet gerekiyor yurt dışına aracı çıkartabilmeniz için. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Araçla çıkış yapılacağı için yine yeşil sigorta gerekiyor. Allah korusun herhangi bir kaza durumunda masraflarınızı karşılamak adına yeşil sigorta önemli. Yeşil sigortanızı Yunanistan'a gitmeden önce acentenizi arayarak yaptırabilirsiniz. Çıkış esnasında fiziksel kopyasını istiyorlar. Dolayısıyla acentenizle daha önceden, yani seyahat planınızdan öncesinde görüşmenizi tavsiye ederim. Tabii ki süre bazlı olarak fiyat değişiyor ama yaklaşık minimum baremde 10-15 günlük bir sigorta için 1200-1500 TL arasında bir meblağ ödüyorsunuz diyebilirim. Çokça giriş çıkış yapacaksınız şayet daha uzun tercihlerde de bulunabilirsiniz. Aracınızın halihazırda bir kaskosu varsa yine acentenizi arayarak kaskonuzun yurt dışı teminatı olup olmadığını sorabilirsiniz. Şayet yoksa çok cüzi ücretlerle 200-400 TL gibi ücretlerle kaskonuza yurt dışı teminatı ekletebilirsiniz. Böylelikle yurt dışındaki kaza durumlarında riski daha iyi yönetebilirsiniz. Yurt dışına çıkışlarda yine gerekli bir diğer nokta yurt dışı çıkış harç pulu. Onu veznelerden, işte e-devlet üzerinden veya bankacılık uygulamaları üzerinden rahatça ödeyebilirsiniz. Keza sınır kapısına yakın noktada yine fiziksel olarak bu işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Çıkış yapmadan önce bu işlemi de tamamlamak gerekiyor. Şimdi bir de şeye bakalım. Bizim sınır kapısındaki deneyimimize. Türkiye'den Yunanistan'a geçerken sınır kapısındaki sürecimiz yaklaşık 7 saat sürdü. Yunanistan tarafında açık gişe sayısı az olması sebepli olarak. Türk tarafı bizi önce tır parkına aldı. Daha sonrasında kümeler halinde tekrardan sınıra doğru yönlendirdi. Dönüşte de 30-45 dakika gibi bir varsayımımız vardı ama 2-2,5 saati buldu geçişimiz. Muhtemelen ya yemek molasına ya da vardiya değişimine denk geldik. Bundan ötürü süre uzadı. Bu noktada ekstra tavsiye olarak şunu söylemem gerekiyor. Instagram'da yer alan Trakya Sınır Kapıları hesabını mutlaka takip edin. Bu hesapla beraber Trakya'dan giriş veya çıkış yapacaksanız, yani Bulgaristan veya Yunanistan üzerinden bir giriş çıkış işlemi yapacaksanız anlık olarak yoğunlukları, sınır kapılarının durumunu vesaire buralardan öğrenebilirsiniz ve seyahatinizi dinamik bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Şimdi ikinci bölümde Yunanistan'da araç kullanmak konularına değineceğiz. Yunanistan'da trafik polisi ciddi anlamda kuralları ve araçları denetliyor. Yani şehir içerisinde hız limiti 50 km/saat, otoyollarda ise bu sayı 120 km saate tekabül ediyor. Emniyet kemeri kullanımı çok önemli. Alkollü araç sürme veya sürüş halindeyken telefon kullanımı gibi detaylarda çok ciddi yaptırımlar ve cezalar söz konusu. Araç park halindeyken yine park ücretini ödemek gerekiyor. Park kurallarına uygun davranmak gerekiyor. Yanlış park edilen araçlar çekilebiliyor. Bu noktada küçük bir hatırlatma da yapmak faydalı olacaktır. Google Maps üzerinden Yunanistan'da sürüş halindeyseniz size aktif radarların konumlarını gösteriyor. Türkiye tarafında Google Maps'e böyle bir entegrasyon söz konusu değil. Muadil uygulamalarla, Radarbot uygulaması gibi uygulamalarla sürüşünüzü güvenli bir şekilde sürdürebilir ve hız limitlerini takip edebilirsiniz. Ayrıca Yunanistan tarafında bir başka başlık olarak şunu söyleyebilirim. Yanınızda çok fazla nakit bulundurmanıza gerek yok. Çünkü neredeyse her yerde kredi kartı geçiyor. Ben de çok cüzi bir ücret yanımda nakit taşımıştım. Çok da kullanmama gerek kalmadı. Dolayısıyla bütün işlemlerinizi kartla yapabilirsiniz. Kredi kartınıza döviz ekstresi açtırırsanız da herhangi bir kur farkı veya komisyon ücreti ödemeden harcamalarınızı yapıp yine o kur üzerinden ödemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Elektrikli araçlarla gidecek arkadaşlara yönelik olarak tavsiyeler ve deneyimi paylaşacak olursak birkaç önemli noktayı ve kendi deneyimimi size aktarmak isterim. Öncelikle şunu bilmek lazım. Yunanistan'daki şarj altyapısı Türkiye'ye kıyasla oldukça geride ve daha yapılandırılmamış, daha az gelişmiş diyebiliriz. Bu yüzden rotanızı önceden olabildiğince detaylı planlamak ve alternatif senaryolar oluşturmak şart. Bu noktada da karşımıza çeşitli platformlar çıkıyor. En yaygın kullanılanı ise A Better Route Planner isimli bir platform. Bunu Google üzerinden search edebilirsiniz veya Google Play, Android Market gibi uygulamalardan, işte Apple Store gibi uygulamalardan indirerek kullanabilirsiniz. Öncelikli olarak aracınızı giriyorsunuz, başlangıç şarj yüzdenizi ve bitiş şarj yüzdenizi beklenti olarak giriyorsunuz. Rotanızı yine giriyorsunuz. Buna hitaben de size opsiyonlu alternatif rotalar ve şarj istasyonu önerileri sunuyorlar. Türkiye'de bunun muadili bir uygulama var. Şarj et imge olarak yer alıyor. TR şeklinde yazarsanız yine Türkiye tarafındaki rotanız üzerinizdeki istasyonları görebilirsiniz ve buna göre de rotanızı planlayabilirsiniz. Ben rotamı ABRP üzerinden planladım Yunanistan tarafı olduğu için. Yerel bir şarj istasyonu seçtim. 180 kW'lıktı. Özellikle yüksek kilowattlı istasyonu seçtim ki olabildiğince hızlı bir şekilde varış noktama ulaşabileyim. Toplamda 2 mola verdim. Yarım saat ve 15'er dakika. Totalde 45 dakika gibi düşünebilirsiniz. Bir yemek, bir ihtiyaç molasıydı. Tüm bu molalarla beraber varış yerime ulaştım. Gündüz Türk tarafından Gebze'den %100 şarja çıktım. Keşan'da bir lokal istasyonda durup 15-20 dakika aracımı şarj edip tekrardan aracımı %90'lara ulaştırdım. %90 üzerinde çok fazla şarj etmek istemedim çünkü orada artık aracın alabileceği kilowatt düştüğü için uzun süreler beklemem gerekiyordu ve benim için anlamsız olmuştu. O yüzden sınıra doğru hareket ettim. Sınırda beklemek ve sınırdaki o süreçle alakalı şunu ifade etmek isterim. Elektrikli araçla beklemek hiç sorun olmadı. 2 saatlik bir beklemede yaklaşık %2'lik bir şarj kaybı yaşadım klimam açıkken.
Dolayısıyla çok verimliydi. İçten yanmalı bir aracı kıyaslayacak olursam işte sürekli dur kalk yaptığım senaryolar ve klimanın aktif çalıştığı senaryoları kıyaslarsam elektrikli araç çok daha konforlu ve avantajlıydı. Bu bakımdan güzel bir deneyim oldu. Yunanistan tarafına geçtikten sonra işte Türkiye'deki şarj maliyetleri, elektrik maliyetlerini de bir kıyas yapma fırsatı buldum. Yunanistan'daki şarj ücretleri Türkiye'deki şarj ücretlerine göre daha pahalı. DC şarjın kilowatt saati birim maliyeti yaklaşık 0,57 cent, 0,60 cent civarlarında. Nereden bakarsak iki katı gibi bir ücrete tekabül ediyor. Bu nedenle dönüş yolunda aracıma sadece Keşan'a yetecek kadar şarj yaptım. Türkiye'ye girince de yerel şarj markasıyla daha uyguna aracımı şarj edebilmiş oldum. Yani genelde şarj konusundaki stratejim şuydu. Yunanistan'da minimum şarj, Türkiye'de maksimum şarj. Bu daha cep dostu olan bir stratejiydi açıkçası. Bu şekilde şarj edip seyahatimi tamamladım. Şimdiye kadar olan kısmı özetleyecek olursam, özetle arkadaşlar Yunanistan'a araçla gitmek aslında düşündüğümüzden daha kolay. Ama hazırlık yapmak gerekiyor. Biraz daha detay planlamak gerekiyor. Bu kısım belki biraz daha zor olabilir. Burada da işte evraklarımızı tamamlamamız gerekir. Ne bu evraklar? Harç pulu, yeşil sigorta, yurt dışı teminatlı kasko. Bunun dışında tabii ki Schengen vizemiz ve pasaportumuz da yanımızda olmalı. Ruhsatımız yanımızda olmalı. Elektrikli bir araçla gidiyorsak şayet ABRP'den veya Türkiye'de ŞarjET TR uygulamasından oluşturduğumuz bir rota, bu rotadaki istasyon bilgileri, mümkünse hızlı şarj içeren istasyonlar ve alternatif senaryoları mutlaka planınıza ekleyin. Böylelikle şarj istasyonunda bir arıza varsa veya bir yoğunluk varsa daha hazırlıklı olacaksınızdır. Sınırda uzun beklemeler olabileceğini unutmayın. Yanınızda yiyecek içecek mutlaka bulundurun. Trakya Sınır Kapıları gibi Instagram hesaplarını takip edin. Orada sınır kapılarını anlık olarak güncellemelerini görebilirsiniz. Yoğunluklarını görebilirsiniz. Bu da sizin seyahatinizi kolaylaştıracaktır. Ve son bir hatırlatma yapmak isterim. Aslında seyahat ederken yanımıza almamız gereken en önemli şey bence en iyi modumuz. Umarım sizin de yolculuğunuz boyunca en iyi modunuz yanınızda olur ve iyi bir yolculuk, keyifli bir yolculuk gerçekleştirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.